Gamze Karta hangi tarihte doğmuştur?
Hangi tarihte?
Cevapları yorumlara yazabilirsiniz.
Hangi tarihte?
21 Mart.
Mart dedim.
Gamze hangi şehirde doğmuştur?
Hatay.
Bilmiyorum.
Hı.
Gamze'nin boyu kaç metredir?
1.65
1.63.
1.65
Gamze'nin eşinin ismi nedir?
Mehmet.
Bilmiyorum.
Gamze'nin burcu nedir?
Hadi bir. Koç.
İkizler.
Gamze'nin kızının ismi nedir?
Öykü.
Öykü.
Gamze hangi şehirde yaşıyor?
İstanbul.
İstanbul.
Gamze'nin kanalı ne zaman açılmış?
Hmm,
Videoyu sevdiysen beğenir misin?
Hmm.
2022 olabilir.
2022 ama iki tane 2022 var.
Ama hangisi?
9.
9 Nisan.